Bugün sizi ve bir tane şey oynuyorum.
Saklambaç oynuyoruz.
Her zamanki gibi yanımda kuzenim var. Adı da Sinem. Bu videoya elli like gelirse belki yüzünü göstereceğim. Hadi başlayalım.
Allah'ım inşallah gelir. Allah'ım hadi tüm şansımı.
İnşallah yüzde dört sancılı. Hadi. Sen geliyordun az kalsın.
Ne?
Joyce'in bir iki üç kırk geldi arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar neyse. Arkadaşlar çok iyi bir yer biliyorum. Saklanma yeri neresiydi? Neresi olduğunu unuttum.
Gel şuradan zıpla. Ben üst kata çıktım.
Evet ben de çıktım. Beni bekle.
Neredesin? Herkes üst katta.
Buradayım evet arkadaşlar. Ee, şimdi şu oda. Aa, şu odaya girmeliyiz.
Bence de.
Koş şu odaya girelim.
Zaten
Bu odaya nasıl girilecek?
girilmiyor.
Belki girilir.
Girilmiyor dedim ya sana.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar boş verin ya. Şu...
Aa, nereye saklanacağımı buldum. Burada çok iyi saklanma yer var.
Evet arkadaşlar, şunu boş verin. Hadi gidelim. Ne vuruyorsun abi be? Ya sus be lan.
on dokuz altı
Ben şu şunların yanına, hatta ben burada saklanıyorum. Sen misin ebe?
Hmm, hmm.
O ebe de bence mal. Pardon ama affedersiniz.
E benim <laughs> tipine bak. Tipine bak.
Kimin?
Ebenin.
Ebenin tipine bakın la.
Ebeni.
Evet arkadaşlar, ebenin tipine bakın, ebenin tipine bakın.
Ebeni şu an ben görebiliyorum. Bayağı senin olduğun yere doğru geliyor.
Yo, gelemiyor ki.
Zıpladı yukarı. Zıplamaya çalıştı. Birini gördü kör herhalde. Neyse.
<gasps> Öldüm arkadaşlar.
Nerede şu an senin olduğun yerde mi? Tamam.
Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Dükkan. Aynı yer mi? sekiz şansım var benim.
Hadi yüzde sekiz sant. Benim de hadi lütfen. Allah'ım lütfen.
Alım.
Allah'ım. Allah'ım lütfen Allah'ım. Allah'ım lütfen Allah'ım Allah'ım lütfen.
Tövbe tövbe. Bunun yüzü yok ki, nasıl görecek?
Den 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 diye çıktı nedense. Biz ne yaptık ya? Ben burada duracağım.
Ben de oraya geleceğim.
Şimdi Olmalı Bey'i izliyoruz.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar.
Hayır dur, daha başka bir yer biliyorum ben.
Seni takip ediyorum.
O yukarı nasıl çıkacağız bir daha?
Bir dahakine şeye saklanacağız dedik. Koş. Koş, bir yer var, oraya saklanacağız dedik. Koş.
Gitarın alt alt arkası.
Bir oda vardı, o odaya saklanacağız. E burada oda yok ki.
Hı.
Ebe yok ki ya. Bu nasıl bir şey? Bir defa oda yok ki.
Gel gel şunun üstüne. Gel gel orada gizli geçit var. Oraya saklanmış olabilirler. Gel.
O gizli geçit değil.
Bak. Ya para varmış.
Ne var orada?
Para. Dur içinde bir şey olabilir.
Bizi burada bulamaz ki zaten.
Bunu ancak alırsan yeter değil mi? Ebe şu an gelemiyor. Bize şu an hiç yakın değil.
Yakın.
Dur bakayım. Biraz. Ama şa- kaçma şansımız var. Sence?
Bence de.
Şu an farkındaysan açık. Seni yakalatacağım. Sen çıktın mı? Nereye gittin? Nasıl? Gizli geçit mi vardı?
<laughs> Oyun bitti.
Oyundan çıktı.
<laughs> Çok iyi.
Mutfak, atölye, uyan, titrer, burger.
Bak inşallah ebe olurum, inşallah ebe olurum, inşallah Allah'ım, inşallah Allah'ım, inşallah Allah'ım.
Allah'ım Rabbim inşallah olurum mutfak.
Allah'ım ebe olursam ilk Ayaz'ı öldürürüm. Sonra Ayaz herkesin yerini bana söyler.
Hayır.
Veya sen başkaları...
Öldürürsen söylemem.
Tamam o zaman öldür, öldürmezsin. Ben benim şansım. Şeyin şansın ne kadardı?
Sekiz.
Benimki ondu.
Tipine baksana.
Bir dakika, burası neresi?
Burası mutfak. Az göze bak.
Ne?
Aç göze bak.
Ben de diyorum acı göz ne? Ağzı bir
Gel şunu içine saklanarak. Sinem gel.
Neredesin?
Gel. Yukarı çık.
Neyin içine?
Işınlanma yeri var.
Nerede?
Oraya ışınlandım.
Nereye ışınlandın? E burada mı ışınlanma yeri?
Şeye bas. Burada bizi görmesi imkansız. Buraya gelirse de direkt atlarız.
Işınlanma yerini bulması imkansız. Keşke boyumuzu oyunda küçültebilsek. Arkadaşlar izliyoruz şu an nerede de köpek şeklinde arkadaşlar. O ebe geldi ya. <laughs>
Video bitti arkadaşlar.